Beyler gelin buraya. Kamera geri.
Tüm Türkiye'ye, tüm halkımıza öncelikle armağan ediyoruz. Çünkü ülkemizde bu üzücü olaylardan sonra cidden toplumumuzun, halkımızın, şehit ailelerimize, şehit çocuklarının yüzü gülmesi gerekiyordu.
Arkadaşlar az geri gelin ya. Baba az geri gelsene sen.
Hocamız, bütün hocalarımız bunu sağladılar. Ben tekrar hocamıza, tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum. Bu galibiyet tüm halkımıza, ülkemize hayırlı olsun diyorum.
Başkanım öyle bir durum oldu ki yani bütün ihtimaller gerçekleşti. Sadece bizim bir golümüze kalmıştı. Neler yaşandı, neler hissedildi? Yani bizler çok heyecan içindeydik ama şüphesiz siz de öyleydiniz.
Yani hepimiz heyecanlandık ama bu heyecanı oyuncularımız yaşadı, oyuncularımız yaşattı. Tüm Türkiye onları destekledi, hepimiz arkasında olduk. Ben tekrar onlara teşekkür ediyorum. Cidden tarih yazdılar. Ülkemize hayırlı olsun diyorum.
Başkanım, şampiyona boyunca siz olsun, Fatih Hoca olsun çok eleştirildi. Bu onlara bir cevap mı oldu eleştirenleri?
Ha biz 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 kimseye cevap verme şeyimiz yok.
Siz umudunuzu kestiğiniz oldu mu hiç?
Bizim yönetimimiz ne yaptığını biliyor. Hocamız, futbolcularımız ne yaptığını biliyor. Ama tek derdimiz sabır, sabır ve sabır. Biz de hocamız sabır gösterdi. Sonuçta da futbolcularımız da başarıya imza attılar.
Soyunma odasından geliyorsunuz sanıyorum.
Evet.
Neler, e, ne, nasıl yani neler yaşandı?
Çok mutlu, çok mutlu, çok güzel bir yaşamak lazım, anlatmak çok zor. Ama ben tekrar ülkemize hayırlı olsun diyorum. Tüm halkımızın yüzü güldü, çok mutluyuz. Ve hocamıza ve futbolcularımıza teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sayın Başkanım, ilk üç maçta sadece bir puan vardı.
Başkanım bütün maçlar Konya bekliyoruz, Konya.
Oradan gelen bir geri dönüş söz konusu.
Girmeyin girmeyin.
Mühim olan nerede olduğumuz ya, geçmişi unuttuk.
Peki bu akşam böyle bir durumu bekliyor musunuz?
Başkanım. Başkanım.
Tabii bekliyorum yani. İnşallah bekliyoruz. Çünkü bizler hep inandık. Allah'ın da sevgili kuluyuz. Çünkü bu ülkenin yüzünün gülmesi gerekiyordu. Bu toplumun yüzünün gülmesi gerekiyordu. Allah da yaptı.
Soyunma odasındaydınız. Nasıl bir atmosfer, ne konuşması vardı?
Görüşürüz başımız inşallah gelişir.
Bu tarafa başkanım.